Acıkmışsındır be oğlum. Mürvet bir şeyler hazırlayıversin sana.
Yok anneciğim. Canım bir şey istemiyor.
Çay tek başına yavan gitmesin diye yanına kurabiye de koydum.
Yaşa Mürvet.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık. Ay, ay benim evimin direği geri döndü. Bayramım bugün, bayramım. Hmm. Kızlar da pek sevindi senin döndüğüne biliyor musun? E malum üç gün sonra Ayşe evleniyor. Garibimin hiç kimsesi yok. Ben de büyük olarak bütün masrafları karşıladım. Düğünü ben yapıyorum yani. Bana bak, haberin olsun. Senin nikah şahidi olmanı istiyor. Hı. Çınar, Firuze'me artık o yatak odası takımı, dolapları falan pek küçük geliyor, pek dar geliyor. Baba kız bir çıksanız, şu kızın oda takımlarını bir değiştirseniz ha?
Anne. Şu çiçekleri kaldıralım bahçeden. Daha fazla görmek istemiyorum bunları.
Aa, nereden çıktı şimdi bu oğlum? Ay niye değiştirelim baksana, rengarenk mis gibi kokuyorlar, gözümüz gönlümüz açılıyor.
Artık daha fazla görmek istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.